O gazeteci var, boncunu benim.
Bunlar hepsini de çek getir.
Çeksin, keşke çeksin.
Nereye götürsün?
Uy bo.
Niye?
Benim.
Emniyet müdürü o. Ben nereden zarar?
Bunlar kış çıkıyor yani, kış zamanı çıkıyor. Bu sefer de.
Orası iki suyun birleştiği yerdir. O mekan ulu bir mekandır. Hızır murat verendir. Ve bütün erkanı, bütün cemi, cemaati, bütün herkese her durumda göstermiş olduğu yer Gola Çet'tir. Gola Çet'in çok önemli bir yeri vardır. Hızır Aleyhisselam'ın ulu bir mekanıdır. Onun için orası çok önemlidir. Orası bir dergahtır. Orada giden insanlar hepsinin muradına, murat isterse murat, nasip ister nasibini verir, murat ister muradını verir, sağlık isterse sağlığını verir. Hem doktordur, hem mal variyetini verir, hem de gençlerimizin muratlarını verir. Ora ulu bir yerdir, ora ulu bir gerçektir. Çok büyük bir dergahtır orası. He. Bütün canlar hepsi de gidip orada şifa buluyorlar. Hastalar gidiyor, şifa buluyor. Gençler gidiyor, muradına nail oluyor. Durumu iyi olmayan insanlar, fakir insanlar gidiyor kendine yardıma gidip ihtiyacını ondan istiyorlar ve onun ihtiyaçları Cenab-ı Allah Teala tarafından Hızır Aleyhisselam var olan bir gerçektir. Sırrı kadendir, evliya ve enbiyadır ve o insanların muratlarını yerine getiren bir mekandır, bir ziyarettir, bir dergâhdır. Onun için oraya aşkı niyaz ederim. Çok ulu mekanlarımız var. Hızır çünkü her yerde baş göstermiştir. Mesela Türkiye'nin her tarafında Hızır mekanları mevcuttur. Çünkü Hızır sırdır. Hızır'ın bir kıraatı vardır. Kendisi nereye giderse her tarafı yeşillendirir. Gül gülistan çiçek eder. Ayağı nereye değmişse orayı yeşillendirmiştir. Ve o nereye gitmişse orada da bolluk ve bereketlik mevcut olmuştur. Onun için her yerde Hızır'ın payı var ama asıl mekan orasıdır. Gola Çet'tir.